Evet, yavaş yavaş hadi takip ederek dökün. Aferin, bravo.
Adana İl Tarım Orman Müdürlüğümüze bağlı su ürünleri üretme istasyonumuzda balıklandırma faaliyetleri kapsamında bu yıl on iki milyon adet yavru sazan balığı ürettik. Bu ürettiğimiz yavru sazan balıklarını on iki ilde iki yüz yirmi altı göl ve gölete bıraktık. Bu kapsamda da daha önce Sayın Valimizin de katılımıyla birlikte Adana'da bir milyon beş yüz bin adet yavru sazan balığının salımını yapmış ol-, yapmıştık. Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda her Adanalı için bir adet yavru sazan balığını Adana'ya salalım Talimatı kapsamında da bugün yedi yüz elli bin adet yavru sazan balığımızı da e, salımını yaparaktan her Adanalı için bir adet yavru sazan balığının salımını tamamlamış olduk. E, su ürünleri üretme istasyonumuz yaklaşık dört yıldan beri il müdürlüğümüze bağlı olarak faaliyet yürütüyor. Her yıl üretim kapasitesini daha da arttıraraktan ülke ekonomimize katkı sunmaya devam ediyor.
Yeter mi, gelsin mi abi?
Bence bunları dağıtalım, şey yapalım, arkadaşlar devam ederler, onları beklemeyelim.